Sürekli.
Başladı mı?
Saint Maximin.
Bende var, bende var, bende var.
Like ister misin?
Like istemiyorum ben. Atanın amına koysun lan. Like.
Hiçbir bok göremiyorum.
O ne lan, dabbe mi?
Çok iyi. Döndürme önünü. Yapış önüne, yapış önüne. Çok iyisin be. Aha. Gol mü lan? Can't see a shit. Pas, pas. Ay güzel. Next station. Ha siktir. Dalga geçiyorsun.
Hadi bakalım.
İyi, hadi. Çek şimdi şutu artık. Şut, şut. Doğan şut. Şut. Çok iyi be. Oy. Aha. Buradayım. Hey, hey. Oğlum bana dönsene lan, bomboşum. Ha siktir benim hatam. Güzel güzel. Vur. Ay. Helal, güzel pas. Dene. Dene be. Güzel. Helalsin. Çık önüne, çık. Tamam, kal. Güzel güzel. Ulan bir hareketle saçacağım. Abo. Ananı sikeyim. Kafa vuramayacağım aklıma son anda geldi. Çok sıkıştı, çok sıkıştı. Vur. Tamam bırak. Önüne çık. Çok sıkıştı, çok.
Çok dolu. Paslaş paslaş. Önüm boş, önüm boş. Çok iyi. Yes. Önüne çık. Çık. O ne oğlum? La bırakaydınız oynayaydık. Şut. Ay az siktir ya. Çektim. İki kur açma arayı, kapat.
O kadar köşede olmaz.
Kapat, hiç elleme, hiç elleme, kal öyle. Ayırma, kaçma toptan. Tamam güzel. Dikkat et aşağıya. O ne lan?
Bir de can demir geçerse
Adam lazım. Şut. Oy yap.
Ya vurma abi. Uzaktan kaleye geç ya. Uzaktan kaleye geç ya.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Ah be. Güzel. Hey. Ah siktir. He he. Oğlum. Sakin, sakin, sakin be. Aha. Siktir. İkiyim. Arkaya kaçtı ya, ne yapayım? Aha. Bomboş. Yaz. Yaz. Ha siktir be. Doğan, Doğan çık dışarı. He. Ananı sikeyim senin. Tamam güzel. Bırak. Enes, Enes. Ha siktir ya. Ah be. Enes. Ha sen misin? Aa! Sakin geldi. Sakin oynayın, sakin oynayın, fazlasınız.
Hay.
Ben hani gördüm. Hiç beklemiyorum seni oraya.
Oh. Ananı satayım ya. Şut. Evet be. Geliyor. Batuhan geldi. Sakin sakin. Çok iyi. Enes arkanda. Geldi. Evet be. Beyler boş gene. Sakin ol, sakin ol.